Bilgisayar virüsleri. Temelde bir bilgisayar programı olan virüsler, geliştiricilerinin kullandığı saldırı yöntemlerini kullanarak makinelerin çalışma koşullarını etkiliyor, bazen ise cihazları çalışmaz hale getiriyor. İnanması güç olsa da iş dünyası bilgisayar virüsleri yüzünden seksen beş milyar dolarlık zarara uğradı. Peki her bilgisayar kullanıcısının korkulu rüyası olan bu virüslerin en tehlikelileri hangileri görmek ister misiniz? İşte en çok zarar veren beş virüs. S Q L Slammer virüsü. Bu zararlı yazılım en çok sunucu kullanan kişilerin korkulu rüyası oldu. iki bin üç yılında bir anda ortaya çıkan virüs kendini rastgele bir I P üzerinden bilgisayarlara yolluyordu. O I P'yi kullanan bilgisayarda güvenlik yaması kurulmamış bir S Q L Server varsa ağ ile olan bağlantısını kesiyordu. Sadece on dakikada dünya çapında yetmiş beş bin bilgisayara yayılan virüs yedi yüz elli milyon dolarlık zarara neden oldu. I Love You virüsü. Bu virüs maddi zarar kadar saldırdığı kişinin kalbini kırmasıyla da ünlüydü. Melissa virüsü gibi e-posta yoluyla yayılan zararlı yazılım kendini bir aşk mektubu gibi tanıtıyordu. Mektubu okuyan kişinin bilgisayarını ele geçiren virüs daha sonra listede bulduğu herkese kendini yolluyordu. Önemli dosyaları silen virüs yüzünden iki bin yılında sekiz nokta yedi milyar dolarlık maddi zarar yaşandı. Conficker virüsü. iki bin sekiz yılında ortaya çıkan bu zararlı yazılım şu anda iki yüz milyondan fazla ülkede etkili. Bu virüs neredeyse dünyayı ele geçirmiş durumda. Tam anlamıyla tüm güvenlik önlemleri alınmamış bilgisayarları ele geçiren Conficker bilgisayarı açık kapı haline getiriyor. Sobig F virüsü. Sanal dünyada hızla yayılan bir felaketten farksızdı. Dünya çapında beş yüz milyondan fazla kişiye bulaşan virüs ortaya çıktığı iki bin üç yılında otuz beş milyar dolarlık zarara neden oldu. Bilgisayarları kullanılmayacak derecede yavaşlatan virüsün en tehlikeli yanı ise dünya çapındaki e-posta sunucularını aşırı yükleyerek tüm mail trafiğini felç etmesiydi. Devreye girdiği ilk saat içerisinde bir milyondan fazla bilgisayara kendini kopyalayabildi. Ve son olarak MyDoom virüsü. MyDoom tarihinin gördüğü en tehlikeli, zararlı yazılımlardan biriydi. iki bin dört yılında ortaya çıkan MyDoom, bulaştığı bilgisayardan özür dileyen ilginç bir yapıya sahipti. Kimin tarafından yazıldığı asla belirlen, belirlenemeyen virüs, çıktığı dönemdeki dünya e-posta trafiğini felç etmişti. MyDoom dünya çapında otuz sekiz milyar dolarlık zarara neden oldu.